Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle Beşiktaş eğer Ocak ayında iyi bir teklif alırsa Tammy ABRAHAM'I satacak başlığını konuşacağız. Yarım VOLE YouTube ekranlarına abone olabilirsiniz. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra. Evet, Beşiktaş'ta Ocak transfer dönemi yaklaşırken artık iyiden iyiye gelecek ve gidecek oyuncuların listeleri çıkmaya başlıyor. Tabii ki Uduokhai gibi, Jurasek gibi, Svensson gibi, belki Rafa gibi hani performans vermeyen ya da farklı konularla gündeme gelen oyuncuların dışında Tammy Abraham yine sezon başında on üç milyon euroya transfer edilmişti ve e, ciddi de bir maaş var. Zannediyorum altı ya da yedi ya da şöyle söyleyeyim, takımın tavan maaşını alan isim. Fiziksel özellikleri, geçmişi açıkçası bu transferin on üç milyon euroya ya iyi bir transfer yapılmış efektini vermişti ama ee, ya Osimhen'in neden yetmiş beş seksen milyon euro pazarının olup da aynı yaşlardaki Tammy'nin on üç milyon euroya tamamlandığında gösteren bir performans var ortada. Şimdi doğruya doğru bunu da konuşmakta açıkçası bir beis olduğunu düşünmüyorum. Ya bitiricilik konusunda zaten eksiği olan Tammy Abraham bir de pozisyona girme, oyun içerisinde takım arkadaşlarına kanal açma, servis olma, e, kule olup topu indirme, ya bunları da göster. Ya hiç şu an için Tammy Abraham şunu yapıyor diyebileceğim bir şey gerçekten yok. Bakın El Bilal Toure görece bazen topla ilerleyebiliyor. Daha net şutları var. Kafa toplarında da boyu daha kısa olmasına rağmen daha hakim bir oyuncu. Ama Tammy Abraham da şu an için elle tutulur ben bir şey göremedim. Gören varsa da kusura bakmasın ve yorumlar kısmına yazsın. Ve e, bu hafta itibariyle artık devre arasına kadar Jota, Bilal Toure, Cengiz, arkalarında da Çerni. Bu dörtlüyü herhangi bir sakatlık ceza olmaması durumunda ilk on birde bekliyorum. Tabii şimdi Tammy Abraham'ın hem dört senelik sözleşmesini hem on üç milyon euro bonservis bedelini düşündüğümüz zaman oyuncuyu da kışkırtmamak lazım. Yani oyuncunun pazarı piyasası tabii ki var ama burada da dört yıla bağlanmış çok ciddi bir maaşı var. Gelecek yıl maaşları var. Bundan kaynaklı gerçekten eğer aynı tutara hani bir iki milyon da olsa eksi artı mantığında olursa Tammy Abraham'dan zararsız ya da karsız çıkmak bile bence doğru bir hamle olacak. Denendi, olmadı. Oyuncu bu. Ben fazlasını da verebileceğini düşünmüyorum. Ee, mesela Bilal Toure gibi sakatlık yakın zamanda yaşamış, maç eksiği olan tarzda bir form ortaya koymuyor. Ya da işte Cengiz gibi dahası var kısmını göstermiyor. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman Tammy Abraham'dan bu saatten sonra ben de fayda alınacağını çok fazla düşünmüyorum. Bu sebeple doğru teklifin gelmesi sürecinde satılması da doğru ve mantıklı olacaktır. Hoşça kalın.